Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber, evet, Aras'la beraber yine Ark Mobile'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün de trike evcilleştireceğiz. İnşallah 15 level'lık bir tane bulduk. Biliyoruz acımasıza göre çok düşük level evcilleştiriyoruz ama daha yeni başladık değil mi Aras?
Evet.
O yüzden böyle evcilleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Yok, öldüreyim mi? Hı?
Neyi?
Bunu.
Ölür.
Biniliyor mu? Hayır.
Bir de bayıltıcı yok değil değil mi elindeki?
Yok.
Tamam. Yok binilmiyor lan o küçücük şeye nasıl bineceğim? Aa bende 9 tane şey var. Bak 9 tane bundan var. Çürümüş et. Aras bu arada boş eşyalarım varsa depolama kutusu yapıyorum, koyabilirsin.
Sen neredesin?
Evin önünde.
Bizim odaya biri geldi.
Gelsin ne olsun. Ona dur dur kapıya pin kodu koyayım. Pin kodu ayarlı 1 4 7. Buna pin... Sen miydin az önce bizim kutunun yanına gelen?
Yok. Ben öldürüyorum.
Lan adam evimize giriyor. Şşş, Ahmet.
Ne oldu be?
Ahmet selam verdi. Ahmet.
Ya kim yaptı onu ya?
Yakarım çıranı. Karım. Yakarım çıranı. Çıranı.
Vallahi tam şeyinden vuracağım.
Ahmet'e yakarım çıranı dedim.
Ya şu şeyden de çıktı mı?
Lan oğlum şu Türkiye'den de sıkı ay işte neyse ne ya.
Bronto.
Allah'ım sıkacağım şimdi şuna bir tane.
Tam sıkacağım an aa sıçtı bir şey. Ona
Oha! Al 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 al. Aldım.
tamam.
İhtiyacımız vardı buna. <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir şeyin peşinden koşuyoruz ama ihtiyacımız var yani. Attım valla. Aa, dur dur bunlara pin kodu ayarla.
Ahmet bana kabul hayır.
Hayır hayır. İptal et.
İptal etmeyeceğim direkt şey yapacağım.
Hiçbir şey mi?
Ha.
Biz ikimiz kabileyiz lan Ahmet. Yakarız çılarını. Ahmet'e ateş ettim. Canını yakabiliyor muyum?
Evet.
Headshot. Yakamıyorum. Kafasını ateş ettim Ahmet'in.
Ben şeyinden vurdum Ahmet'in. Aha bir tane daha gübre. Galiba gitti.
Oo, gübre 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 gübre. Gübre ama arkadaşlar lütfen yani. Lan evimize girmesin Ahmet.
Bok yazmayın lütfen.
Evimize...
Kapıya şifre koyuluyor mu?
Hayır yani söylemesen yazma. Evet koydum ben kapıya şifre.
Ne?
Hemen gir kapa, hemen gir kapa. Lan kapa. Hayır. Hayır. Ahmet uzak dur evimizden.
Blok.
Bloke ederiz seni.
Ahmet asla giremeyecek.
Benim şu anda 9 tane narkom var. Narkotiğim var.
Nasıl?
9 taneyle 9 narkotik ok yaptım. Senin kaç narkotik okun var?
5.
Evcilleştirir miyiz sence?
Bayıltıcı ok değil mi?
Hı hı. Gel gidelim de artık şu 15 level'lığı bulup ateşlerin içine saçalım. He, sana taş vereyim.
Ne için? Ha doğru, mermi.
Aa, ben seni terfi etmemişim adminle. Allah Allah, ettiğimi hatırlıyorum. Tamam, ettim şimdi. Attım 25 tane. Al.
Kaç tane vardı?
50.
Ha? Ha? Ana!
O da kırıl.
Son şeyim ne?
Hadi gel. Çık hemen kapıyı kapa.
Ahmet zaten arkadadı.
Olsun, biz yine de kapalayalım. Şimdi gideceğiz, o 15'liği bulacağız. Galiba karşı adada, gel gidelim.
15'likte bulamazsak. Neyse.
15'liği bulamazsak artık başka bir yaratık evcilleştiririz. Timsah. Ne oldu? Plazma olmasın o.
Biraz büyük bir sanki.
Timsah şey yapıyor. Seni tutuyor. Yerin suyun en dibinde boğuyor.
Yok.
Heh, 15 level'lık.
Kaç Bir yere çıkalım.
Aynen, dur ben şeyimi değiştireceğim, okumu.
Ben de.
Bir de şuradan kafana geçeyim. Oğlum orası çok da yüksek değil ki be.
Ben buraya çıktım. Biliyorum.
Ne yapalım, daha yüksek bir yer var mı?
Buraya çıkabilir mi?
Şuradan çıkabiliriz. Haydi. Hadi. Burası bak çok önemli. Buraya çıkarsak çok iyi olur. Aha, çıkıyorum. Allah'ım çıktım. Heh, burada. Ben ateş ediyorum artık.
Dur.
Çıktın mı?
Çıkamadım. Düştüm.
Çık hadi, bekliyorum bak. Oku çektim.
Ya atlamıyor.
Oğlum oradan çıkmasaydın. Heh. İstersen benim yerime göre oradan bir şey gözükmüyor.
Şimdi. Heh tamam. Bekle.
Ateş ettim ben vallahi.
Hayır.
Umarım başka bir Türkiye yoktur.
Ha.
Triceratops.
Bize geliyor da ama kafasından nasıl vuracağız?
Kafasından vurmayacaksın. Tam tersi.
Ya kafasından mı?
Nasıl vurmayacağız mı diyorsun?
Ha. Ha evet. Dibimize girdi ya.
Heh. Oh. Aha. Çok da bir şey harcamadık. Beklediğimden daha kolaydı. Benim 2 okum kaldı. 9'da. Yani 8 ok harcadım ben.
Bayılmış. Bu otçul mu etçil mi?
Otçul.
O zaman tamam. Ben de koyayım.
Etçil olsa bizi en başında saldırırdı. Ana ben mejo meyvelerini almamışım hayvan üstünden. Sen buna bak, ben hayvan üstünden mejoları alıp geliyorum. Aslında bana... Allah ya piranalar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Yardırıyorum ben.
Hı hı.
Ha ben direkt hayvanı mı getirsem?
Bilmiyorum da. Bu her hayvanda mı geçerli?
Ne? Evet, bütün hayvanlar.
Evet.
Zaten etçiller onu yemez. Niye yesin? Değil mi?
Yani haklısın.
Etçil sonuçta. Ben yanlış adaya geldim bu arada galiba. Ölebilirim şu anda bir karşıma. Burada terzi vardı yani galiba.
Ama siyah bitki var mı sende?
Yok, hayvanda vardır. Heh, şeyde vardı.
Nerede? Burada.
Harç ve havaneli.
Nere oraya işte?
Şey da narkotiği yaptığımız yer.
Ben oraya niye gidiyorum şimdi?
Ben gittim, ben şu an evdeyim. Alıp geliyorum, tamam mı?
Hı hı.
Oğlum bu ateş de artık yanmasın. Şunu söndüreyim ya. 39 tane var harç ve havanelinde.
Ben buradaki bitkileri...
Lan kapan ateş.
Aha çıktı. 5 tane çıktı. Biraz var.
Allah belanı vermesin senin gibi harç ve havanelinin. Geliyorum. Hayvanı da getiriyorum ha.
Tamam getir.
Karşı karadaydık değil mi biz?
Hı hı. Ben bunu kullanırım herhalde. Sen onu kullanırsın.
Niye ya?
Bilmiyorum.
Ben kullanacağım. Ben buldum onu.
Ben
Bunu sen bulmuştun. Ben bilmem.
ya değiştiririz işte.
Oğlum zaten kabileyiz.
Ya bitkiler de onu sen kullanırsın.
Bitkilerde ben trikeyi kullanmak istiyorum bu arada.
Bunlar daha iyi mi kasıyor?
Trike daha iyi kasıyor.
Ha tamam. Diye. Ya şu kuşu nasıl eğitebiliyoruz ki?
Narkoyu attım. Oğlum eğitiriz, o sorun değil. Ama o çok narkotik istiyor. Ama bayıltmak için değil. Bayıltması kolay. Onun narkoyla bilinçsizliği şey yapılamıyor.
Nasıl?
Ona narkotik yediriyorsun. Çünkü bilinçsizliği çok hızlı gidiyor onun.
Geliyor.
Anladın?
Ha.
He, ve onun yüksek level'ını yakalamamız gerekir.
Bunun
Çünkü ağırlığı var ya, bizi taşıyor. Çok ağırlığı yüksek olmalı.
ha.
Dur be.
Ne?
Ne yapacaksın?
Ben biraz ot kasıyorum.
Hı. Bizde daha 12 var.
Trike eğri ne istiyormuş? Baksana bir. Dur ya da ben bakayım.
Ne?
Trike eğri. Şuradan bakalım. Trike eğri. Bakıyorum ne istiyormuş. Üretim. Üretebiliyorum, üretiyorum.
Evet.
Ürettim. Üretiliyor şu an.
Bak ilk bunu sen sürdün.
İyi tamam, onu ilk sen sür.
Ha. Eve ben götüreceğim. Piranalar bunlara saldırıyor mu?
Piranalar onlara saldırıyor mu? Tabii ki de evet. Gördükleri her ete saldırırlar piranalar.
Bu koca yaratığa niye saldırmıyorlar?
Ne? Onun boyutu var yani hani şimdi. Ne bileyim ben lan. Kafadan atıyor. Ama bunlara saldırırlar herhalde. Belki de saldırıyorlar ama koca yaratık umursamıyor.
Ben
Yok, saldırmıyorlar. Oğlum ben o piranaları uzaklaştırdım.
Oha.
Yo, bir tanesi kalmış.
Haberim yokmuş.
Gel lan.
236 tane mavi şey varmış.
Ne?
Ya ah.
Azulberi.
Hı, azul meyvesi.
Ama bize mejo lazım.
O ne? Mor mu?
Mor.
Hı.
O daha çok seviyor. Arkadaşlar biz bunu bir eğitelim gelelim.
Ama
Arkadaşlar patates ekmiştik. O olmuş olabilir. Onun için şuradan patatese bakacağım. Yok daha ne oluyor biliyor musun? Filizleniyor.
hangisi olmuş peki, hiçbiri mi?
Ona da bakayım ama bu da olmamıştır. Narko da filizleniyor.
Hı.
Patates de filizleniyor. İkisi de filiz. Burada bir kadın var. Neredeydik lan biz?
Koca hayvanı görüyor musun?
Burada şey var bu arada. Evet gördüm. De arkada da tüküren var.
Tamam gel.
Dilosaurus. Dilo Dilo yaylalar.
Şu an pirana yok gibi.
Öbür ismiyle. Ben bir tane Dilosaurus evcilleştireyim mi?
Ne yapacağız?
Kullanırız. Bizi korur.
İyi. Bana yemek lazım.
Bakayım kaç level'mış. Neyse ya, level çok önemli değil. Trike'ye sıkmayayım da. Oğlum Dilo yaklaşsana lan. Her zaman agrolarlar bizi. Şimdi şey yapmıyorlar.
Kaçıyorlar.
Yok uzakta.
Hı, agroladı. Allah tüküremedi saf. 45 level'mış bu arada bu da.
İyi.
Bize hiç mi yüksek level'lı bir şey gelmez ya? Bayıttım.
İyi.
İçine et attım. Aras, kedi senin koyduğun yere alışmış.
Nere?
Muslukun şeyine.
Gerçekten mi? Orada mı oturuyor?
Evet.
Neyse.
Annem baban sorarsa ne diyeceksin Aras'cığım?
Bunun bak bunu nasıl öyle bir eğitim.
Ben Dilo'ya eğitiyorum, sen de ona bak, tamam mı?
Tamam ben buna
Ya çok da önemli değil ya, ben yanına geliyorum.
o değil buna ya ne yapacağız? Nar şey vermemiz lazım siyah.
Niye, ne oldu, çok mu düşmüş?
Baksana.
İyi tamam, gördüm ben zaten yanındayım. Ben ona biraz şey yapıp getireceğim Aras. Narkotik. Çünkü baksana bunun da hızlı gidiyor. Narkotik yedirsek çok daha fazla şey oluyor.
Ne yavaşlıyor mu?
Çok daha fazla çoğalıyor bilinçsizliği. Ben narkotik yapıp getiriyorum.
Narkotik peki yavaşlatıyor mu?
Yavaşlatmıyor, çoğaltıyor bilinçsizliğini.
Öyle değil. Mesela donma hızını filan.
Yavaşlatıyor tabii. Onun bütün eti de ona zorla neyi yedirirsen yedir, o yavaşlatıyor. 2 tane narkotik yapabiliyorum. Zorla yedirdiğin her şeyi yavaşlatır.
Keşke kendileri de.
Evcilleştirme verimini düşürür. Aynen, narkotiği kendisi yese çok işime gelir ha. İyi tamam. 3 tane şey yaptım, geliyorum. Narkotik.
Şeyi eğittin mi?
Aa, gübre gübre.
Bende var.
Dur lan, o değil. Gübre buldum yerde.
Hı.
Bizimkisi yapmış. Bizimkisi doğal şekilde üretmiş.
Biz de doğal şekilde üretiyoruz.
Attım. Bu patates hala filizleniyor.
Oyunda yılan var mı?
Var.
Nasıl?
Titana boğa var.
Nerede?
Ne mi nerede? Bataklıklarda oluyor genellikle.
Diye ses çıktı.
O şeyden olmasın?
Abi bak şimdi.
Dilo'da. Veya nefes.
Olabilir. Biraz sus.
Ben de bak Talha, bende şeyler var garip garip. Bir şey diyor. Tarifi. Bir tarif diyor.
Yemek tarifidir.
Aha.
Hediyeden gelmiştir.
Evet.
O yaparız. Yeriz. Daha çok yemek arttırır belki.
300 seviyelik şey var.
Ne?
Skeleton.
Ana dur ben bir bola yapayım belki durdururum. Sende bayıltıcı ok var mı?
Var 4 tane. Yo 5 mi?
Ha.
Atayım mı?
Hayır dur bola yapıyorum.
Ya gidiyor, uçuyor.
Öf be.
Hayır. Alçaktan uçuyor.
Alçaktan uçması işe yaramaz.
Bu 300.
Belki geri kal. İyi tamam, sen bana atsana o bayıltıcı okları.
Gel.
Hadi hadi hızlı. Gidiyor mu? Gitme ya.
Attım ben.
Dur ben de sana narkotikleri atayım. Bilinçsizliği çok düşerse yedirirsin, tamam mı? Attım. Al onları, çürümesin. Nerede o? Şöyle gidiyordu.
Uçuyor şu an. Tepede. Tepemizde.
İndi mi?
İnmedi. Bekle.
Ben göremiyorum ki nerede ya?
İnmeyince ya ben şu hayvanın orada şu an.
Haya.
Ha iniyor iniyor iniyor.
Nerede nerede?
Ha arkada arkada.
Hani bana
Ha burada burada. Tamam.
Hı.
Şurada.
Bola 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 bola.
300 seviye.
Hadi evcilleştirebilir miyiz ki acaba? Hadi hadi. Hemen hemen ateş ateş ateş. Hayır hayır ya.
Ne?
Hayır ya, ben niye alamadım şu bayıltıcı oku?
Ne yaptı?
Bayıltıcı ok attım. Hadi.
Bir yandan da ben vurayım mı?
Vur vur. Safana geçiyorum. Sapanla Pteranodon eğitme. Allah'ım ya. Allah. Bola çözüldü. Oklar da boşa gitti. Olsun. Denedik değil mi?
Yani.
Dilo ne durumda?
Mor şeyi bilerek biz beslesek. Azalır mı?
Anlamadım.
Bak hani en sevdiği şey mor şey ya. Mor bitki.
Evet.
Onu hatta biz beslesek hani.
Var mı?
Evet tabii oğlum. Ana! Aras üstünde et var mı? Dilo bütün eti bitirdi de.
Hiç yok. Bir de derken?
Şey Dilo öldü, bayılttım ya burada. Dilo yaylalar. Heh. Dodo dodo dodo. Öl. Ne ölümsüz Dodo'ymuş ya. Allah sana ateş ettim. Oğlum Ahmet benim kilimi çalıyor. Ben de onu sen sandım. Oğlum pis Ahmet. Oha lan 345 level'mış bu şeyde. Oh Ahmet oh. Seni öldürürüm oğlum. Ne yapalım? Bende et de yok. Uyanacak bu Dilo yemek vermezsek.
Ne yapayım?
Et çıkaracak bir şey. Dilo var. Okum yok. Boş ver ya. Dilo'yu da sonra evcilleştir. Bu taraflar Dilo doluymuş. Neyse ben geri geliyorum ara.
Hı hı.
Sen neredesin?
Burada.
Ben seni göremiyorum mu?
Geldim sana.
İki tane narkotiği yedirdin mi?
Hayır.
Niye bir tane var üstünde?
Ben aldım.
Hayır senin üstünde mi? Ha, bilinçsizliği düşüyor.
Yedirteyim mi?
Yok yok birazcık daha düşsün. Ucundayken yedirtelim. Bak torporu şu an 460'ta 104.
Kim?
Şey Trike'nin baygınlığı.
Ha, ben de yazmıyor.
Arkadaşlar biz bunu eğitelim gelelim.
Bunda 90 oldu.
Arkadaşlar bir narkotik yedirdik. Bayağı bir narko yedirdik. Şu anda torporu 50'lerde. Gerçekten başarabileceğimizi pek düşünmüyorum. Ama başaracağız gibi de. Oo hayır. Sen narkotik mi yedin, narko mu yedirdin?
Hiçbir şey yedirtmedim.
Oha lan benim o yedirdiğim narkolarla yüzlere çıktı torporu. İyiymiş.
Acaba kendini yedi mi?
Yo yemedi. 140'larda 150'ler. Çünkü ben bayağı 60 narko vardı, ben 40'a düşürdüm. 20 narko yedirdi.
Ha, yavaş yavaş artıyor. Kaçta şu an?
160'larda.
Tamam o zaman yeter.
Al ya şu narkotikleri. Bu narkotikler gerek yok.
Ya zaten şu an neredeyse yarısında.
Ama evcilleştirme verimi de 84'ten 76'ya düştü.
Şey değil mi?
Yani evcilleşir oğlum bu saatten sonra. 76 disk değil o kadar da. Ama daha az level oluyor bak. Görüyor musun? Artı 5 seviye diyor.
Hı.
Biz bunları yedirmeden önce büyük ihtimalle daha çok level alıyordu. Ekstra. Evcilleştirince çünkü ekstra level alıyor. Yani şu anda 20 level olarak bize gelecek. Anılardan bir duvar. Lan hayır, reklam olmaz. Ama şarkı ağzıma takıldı. Olamaz. Ben şunun azıcık yemeğini alayım ya. Zaten Mejo yiyor.
Moru kalsın.
Aynen moru kalsın da ben de açım yani. Sen aç mısın?
Ben ki bayağı açmışım.
Yo, atıyorum. Gel attım yemek.
Neredesin?
Arkandayım lan. Attım attım, şuraya attım.
Ganimeti.
Hadi be 99.3 hadi be koçum. Bak yumruklarım he. Aras bak yumruklarım.
Hayır.
Aras bu bana şekil yapıyor. Arkadaşlar biz şurada bir Dilo evcilleştirmeye çalışıyorduk ya. O Dilo hükümete karşı çıktı ve ayaklandı. İsmini ne koyalım?
E
İsmini ne koyalım?
Aras.
Niye Aras ya? Top koyacağım ismini.
Ne?
Triceratops ya.
Ha.
Tops koyacağım ismini. Arkadaşlar Triceratops'un ismini Tops koydum.
Şey lazım bize. Şey lazım girmek için.
<laughs> Evet koydum bile.
Ya ben sürecektim Talha.
İzle izle. <laughs> Oğlum evde de sürersin.
Ya
Allah bak şunu gör.
Talha.
O çok iyi. Gerçi ben önceden de sürmüştüm. Oğlum bu Ahmet bizim evimizin yanına ev kuruyor. Ben bunu öldürürüm lan.
Yani yapacak bir şey yok ya. Bırak. Bırak ben süreceğim.
Dur ben bu Ahmet'e saldıracağım.
Evini yıksana.
Ev yapmıyormuş lan, pardon. Ben bir an ev yapıyor sandım.
Ha.
Al topsu sen sür. Bizim önceki hayvanı niye bıraktın?
Ben bunu sürecektim.
Oğlum hayvanı niye bırakıyorsun ama ya? Hayır yani üvey mi? Aa tuvalet yapmış canım benim. En çok seni seviyorum ben. Neyse Aras gel ikimiz de hayvanları binelim ve bu oyunu bitirelim. Bugünlük. Ne diyorsun? Gel yan yana duralım.
Dur.
Notu alsana yerdeki.
Yerdeki mi?
Hı.
Alır sonra. Gerçi fotoğrafı kadraja girmesin. Hı, geldim.